Sayın Genel Başkanımızı açılış konuşmasını yapmak üzere teşrif etmesini diliyorum.
Değerli konuklar, değerli tarih dostlarım, sesimizi, düşüncelerimizi geniş kitlelere ulaştıran değerli basın mensupları, Birinci Dünya Savaşı'nın yüzüncü yılı dolayısıyla bir aradayız. Bu savaş ya da diğer adıyla Harb-ı Umumi, merkezi Avrupa olmakla birlikte küresel çapta gerçekleşmiş dünya tarihinin en kanlı savaşlarından biridir. Birinci Dünya Savaşı, yirminci yüzyılın tarihsel gelişiminde önemli rol oynayan, tüm dünyada uzun vadeli dönüşümlerin yaşanmasına neden olan bir dönüm noktasıdır. Birinci Dünya Savaşı şüphesiz ki yalnızca bizim toplumumuz için değil, tüm dünya halkları için de büyük acıların yaşandığı, dünyanın yeniden şekillendiği, öncesi ve sonrası ile uzun bir süreci ifade etmektedir. Savaşın tarihsel arka planı ve nedenleri kuşkusuz burada özgürce tartışılacaktır. Saygıdeğer konuklar, Dünya Savaşı resmi olarak on bir Kasım bin dokuz yüz on beşte bitti. Ancak dünya Birinci Dünya Savaşı'nın etkilerini hala yaşıyor. Almanya, Birinci Dünya Savaşı'ndan kalan borçlarını iki bin on yılında ödedi. İngiltere Hazine Bakanlığı ise Birinci Dünya Savaşı'ndan kalan borçlarının bir kısmını önümüzdeki Şubat ayında ödeyeceğini açıkladı. Tam bir yüzyıldır savaşın bir parçası olan ülkeler sosyal, ekonomik ve siyasal olarak bu savaşın yarattığı sorunlarla mücadele ediyorlar. Dört yıl, üç ay, iki hafta süren savaşta yaklaşık kırk milyon insan öldü. Almanya erkek nüfusunun yüzde on beşini, Avusturya Macaristan İmparatorluğu yüzde on yedisini ve Fransa yüzde on buçuğunu yitirdi. Savaşta ölen her on askerden birisi Osmanlı üniformasını taşıyordu. Ordumuz Galiçya'da, Afrika'da, Kafkaslar, Mezopotamya, Arabistan Yarımadası'nda ülkemizi savunuyordu. Değerli konuş-, konuklar, Bu savaş, bu kayıplar yanında uluslararası alanda da büyük değişimlere yol açmıştır. Avrupa ve dünya güçler dengesi yeniden kurulmuştur. Dört büyük imparatorluk, yani Almanya, Rusya, Avusturya, Macaristan ve Osmanlı İmparatorluğu yıkılmıştır. Monarşizm dünyada egemen yönetim biçimi olmaktan çıkmıştır. Yeni ulus devletler doğmuş, pek çok devlet bağımsızlığını kazanmıştır. Ekim devrimi gerçekleşmiş, Rusya'da yaşanan devrimin siyasi ideolojisi pek çok ülkeye yayılmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları, uluslararası arenada yaşanan iktisadi ve siyasi sorunların ve krizlerin artık savaşlarla çözülemeyeceğini göstermiştir. Ancak ne yazık ki dünya devletleri yaşanan büyük acılardan ders çıkarmayı becerememiştir. Birinci Dünya Savaşı sonunda Orta Doğu coğrafyasında kurulan devletler, bölgenin temel hassasiyetlerini hiçe sayan bir anlayışın ürünü olduğu için bugün bile bölgede iç karışıklıklar ve savaşlar devam etmektedir. Değerli konuklar, Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'na savaş başladıktan sonra ittifak devletleri ile imzaladığı bir anlaşma sonucu girmiştir. Bir başka deyişle Osmanlı'nın savaşa girmesi, savaş öncesinde imzalanmış bir bağ- bağlayıcı anlaşmadan dolayı değil, siyasi bir tercihin sonucu olarak Osmanlı savaşa girmiştir. Ancak bu siyasi tercihin faturası çok ağır olmuştur. Savaş Anadolu için çok çetin şartlarda gerçekleşmiştir. Ülkenin ve toplumun içinde bulunduğu askeri, ekonomik ve toplumsal sıkıntılar savaşta katlanarak artmıştır. Savaşın sona ermesiyle otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi imzalanmıştır. Ateşkes uyarınca boğazlar açılmış, Osmanlı ordusu silahsızlandırılmış ve İtilaf devletleri güvenlik gerekçesiyle Osmanlı topraklarını işgal etmeye başlamışlardır. Ortaya çıkan bu vahim tablo, Atatürk ve arkadaşlarının Kurtuluş Savaşı'nı başlatmaları ve sonrasında kuracakları Cumhuriyet ve gerçekleştirecekleri devrimler için önemli bir itici güç olmuştur. Yine Atatürk ve arkadaşları Birinci Dünya Savaşı sonrasında ülkenin içinde bulunduğu güç koşullara rağmen büyük bir mücadeleyle önce bağımsızlığı sağlamış, sonra da imparatorluğun yıkıntıları arasından çağdaş, güçlü, laik ve demokratik bir cumhuriyeti inşa etmişlerdir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu önderleri Birinci Dünya Savaşı'nda yaşanan acı tecrübelerden önemli dersler çıkarmışlardır. Atatürk'ün de ifade ettiği üzere ülkemiz uluslararası herhangi bir sorunu barış yoluyla halletmeye çalışan, barışı menfaatine gören bir ülke olmuştur. Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış ilkesi doğrultusunda Türkiye güvenlik prensibine ve onun araçlarına yalnızca barış dışında bir seçeneğe mecbur kalmamak için önem vermiştir. Bugün özellikle Orta Doğu'ya göz dikerek kişisel ihtirasları uğruna içinde bulunduğumuz coğrafyayı ülkemizi de içine alabilecek bir savaşın eşiğine getirenler anlaşılan tarih bilgisinden ve geçmişten ders çıkarma erdeminden yoksundurlar. Bugün içinde bulunduğumuz koşullarda belki de en çok ihtiyaç duyduğumuz siyasi yönelim, Cumhuriyet tarihimizin barış eksenli dış politika anlayışına sadık kalmaktır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kalıcı bir barış sağlanması için dünyadaki tüm insanların durumunu iyileştirecek uluslararası tedbirler alınması gerektiğine inanıyoruz. Atatürk'ün de güçlü bir şekilde ifade ettiği üzere insanlığın bütününün refahı açlık ve baskının yerine geçmelidir. Her ülke yurttaşlarını haset, açgözlülük ve kinden uzaklaştıracak şekilde eğitmelidir. Dünya otoriter zihniyetlerden çok çekti. Biz bir yandan gençlerin zihinlerine düşmanlık ve nefret tohumları eken bu anlayışla mücadele ederken aynı zamanda çocuklarımıza barış ve sevgi dolu bir dünya bırakmak için çalışıyoruz. Bu sempozyumun koordinatörlüğünü Sayın Balbay yaptı. Burada Şişli Belediye'mize ve Sayın Balbay'a, kuşkusuz bu toplantımıza katılan değerli akademisyenlere, tarihçilere ve gazeteci arkadaşlarıma yürekten teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. bin sekiz yüz yıl önce, bin sekiz yüz yıl önce bugünkü Adıyaman'ın Samsat ilçesinde yaşamış olan bir filozof ve edebiyatçı var. Lucian. Lucian tarihçileri şöyle tanımlıyor. İyi bir tarihçi korkusuz olur.
Asla satın alınamaz. Gerçeğin ve özgürlüğün dostudur. Kimseden etkilenmez. Kimseye iltimas geçmez. İyiye iyi, kötüye kötü der. Ve adil bir yargıç olarak gerçeği söyler. O hiçbir egemenliği kabul etmez. Kimsenin hakkında ne söyleyeceğini umursamaz. Yalnızca olanları olduğu gibi anlatmakla yükümlüdür. Tarihçilerden beklediğimiz de budur. Geçmişi doğru öğreneceğiz ki geleceği sağlıklı kuralım. Bu sempozyumun temel amaçlarından birisi de budur. Ve şunu asla unutmayalım. Tarih siyasetçilerin istismar edeceği bir alan değildir. Tarih siyasetçilerin ders çıkaracakları bir alandır. Değerli konuşmacılarımıza katkıları için, bilgilerini, birikimlerini bizlerle paylaştıkları için onlara ve siz dinleyenlere yürekten teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Türkiye'mizin birleştirici gücü, Cumhuriyet Halk Partimizin aydınlık yüzü, çok değerli Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na değerli konuşmaları için sonsuz teşekkürlerimizi, saygılarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz.